TÜSİAD'ın değerli üyeleri, kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlarım. İş dünyamız ve ülkemiz açısından çok önemli konuların tartışıldığı Dijital Türkiye Konferansı'nda görüşlerimi paylaşma imkanı bulduğum için son derece memnunum. Konferansımıza katkıda bulunan ve iştirak eden herkese teşekkür ederim. Değerli üyeler, dijitalleşme küresel ekonomik büyümeyi sağlayan en önemli faktör haline geldi. Araştırmalara göre 2030 yılına kadar potansiyel verimlilik artışının %60'ı dijital teknolojilerden kaynaklanacak. Bulut bilişim, nesnelerin interneti, 5G, yapay zeka, blockchain hemen her sektörde alışılagelmiş iş yapış şekillerini değiştiriyor. Dijitalleşme rekabetin oyun sahasını da genişletiyor. Fikirleri hayata geçirirken ilk günden itibaren küresel düşünmek gerekiyor. Bu değişimin hızına ayak uyduramayan şirketler ve profesyoneller için parlak bir gelecek yok. Dijital dönüşümü kolaylaştıracak imkanları sağlayamayan ülkelerde farklı bir akıbet beklemiyor. Geleceğin liderleri hiç kuşkusuz değişim sürecine uyum sağlamanın ötesine geçip ona yön verenler olacak. Nitekim günümüzde dünyadaki en büyük 10 şirketten 8'in dijital teknolojileri geliştiren ve bunlara dayalı yeni iş modellerini ortaya koyan şirketler oluşturuyor. Dijital rekabet ülkeler arasında da artarak sürüyor. Geçmişteki kritik dönüşümleri kaçıranlar bu süreçte daha düşük maliyetlerle hızla yol alıp fark yaratabileceklerini gördüler. Dijital dönüşümün Türkiye'nin de dahil olduğu gelişmekte olan ülkeleri ilgilendiren en somut yansımalarını Sanayi 4.0 dinamiğinde görüyoruz. Batı'nın dijital teknolojilerle verimlilik artışı sağlayıp sanayi üretimini geri çağırdığı bu süreçte sadece iş gücü maliyeti avantajıyla katma değeri yüksek yatırımları çekmek artık mümkün değil. Yapılan araştırmalar 2030 yılında dünyada 84 milyon yetişmiş insan kaynağı açığı olacağına işaret ediyor. Avrupa Birliği 2030 hedefleri çerçevesinde 20 milyon civarında bilgi ve iletişim teknoloji uzmanı istihdam etmeyi amaçlıyor. Bugün bu rakam 8 milyon civarında. Hedefe ulaşmak için bizim gibi ülkelerin yetişmiş insanlarına yöneliyorlar. İşte bu sebepten Koç topluluğu olarak gerek 2016 yılında başladığımız dijital dönüşüm programımızın, gerekse akabinde devreye aldığımız inovasyon, çevik yönetim, sıfır bazlı yaklaşım ve karbon dönüşümü gibi birbirini tamamlayan programlarımızın merkezinde insan kaynağımız bulunuyor.
Çok ciddi yatırımlar yapmak suretiyle dünyanın en iyi üniversiteleri ve danışmanlık firmalarıyla işbirlikleri kurarak her seviyeden çalışma arkadaşımız için 350'den fazla eğitim ve gelişim programı yürütüyoruz. Arkadaşlarımızın severek çalışmak isteyecekleri, şirket içi diyaloğun geliştiği, geleceğin çalışma pratiklerinin benimsendiği yeni bir iş yeri kültürü oluşturuyoruz. Vehbi Koç'un "Ülkem varsa ben de varım, demokrasi varsa hepimiz varız" şiarı ile hareket eden bir topluluk olarak bu süreçlerdeki öğrenimlerimizi başta TÜSİAD olmak üzere üyesi olduğumuz kuruluşlar aracılığıyla tüm paydaşlarımızla ve elbette kamu idaremizle paylaşma gayretindeyiz. Çünkü biliyoruz ki dijital dönüşüm bir ekosistem meselesidir. Ülke olarak geleceğe hazır olmamız gerekiyor. Değerli TÜSİAD üyeleri, ülkemizin geleceği açısından en önemli dinamiklerden birisi de giderek daha somut uluslararası taahhütlerle şekillenen yeşil dönüşüm sürecidir. Ancak dijital ve yeşil dönüşüm birbirinden bağımsız değil. Yeşil dönüşümü mümkün kılacak yeniliklerin önemli bölümü dijital teknolojilere bağlı. Dolayısıyla bu süreçleri birbirine tetikleyecek ve hızlandıracak iki ana akım olarak görmeliyiz. Nitekim en büyük ticaret ortağımız olan Avrupa Birliği de yeni büyüme stratejisini ikiz dönüşüm adını verdiği bu dinamikler üzerine kuruyor. Rekabetçiliğimizi yakından ilgilendiren bu konuda Brüksel'in kararlılıkla yürüttüğü Yeşil Mutabakat Ajandası'nı dikkatle izliyoruz. Biz de Koç topluluğu olarak geçtiğimiz sene başladığımız karbon dönüşümü programımızla 2050 yılına karbon nötr olma hedefimizi ortaya koyduk. Ülkemizin bu önemli dönüşümlerle şekillenen geleceğe ilerlerken atması gereken adımlar bellidir. Kamu idaremizin iş örgütlerimizle ve diğer paydaşlarla da istişare ederek içini doldurduğu strateji belgelerinde çok kıymetli tespit ve hedefler bulunuyor. Bu hedeflere ulaşabilmek için en temel ihtiyacımızın nitelikli insan kaynağı olduğu kanaatindeyim. Ancak sözlerime son verirken bilhassa vurgulamak isterim ki ülkemizin kısıtlı imkanlarıyla yetiştirdiği pırıl pırıl gençlerimizin giderek artan bir şekilde kazanımlarını ülkemize aktarmak yerine istikballerini yurt dışında arama gayretine düştüklerini görmek beni hem fevkalade üzüyor hem de had safhada endişelendiriyor. Bu noktada Mustafa Kemal'in "Bütün ümidim gençliktedir" sözünü aklımızdan çıkarmadan gençlerimizi anlamak ve kendileri açısından hiç de kolay olmayan bu yolu neden tercih ettikleri üzerinde etraflıca düşünmek icap eder.
Kuşkusuz farklı sebepler var. Ben bunların hepsinin çözümünün Ulu Önder Atatürk'ün çizdiği, hedef gösterdiği çağdaş uygarlık yolunda saklı olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle yeni yılınızı kutlar. 2022 senesinin sizlere, sevdiklerinize sıhhat, huzur, bereket ve de memleketimize selamet getirmesini temenni eder. Daha aydınlık ve müreffeh günlerin bir an önce gelmesini dilerim.